Armutlu'daki esnaflar için belediyenin daha fazla destek sunması gerektiğini düşünüyor musunuz? Nasıl bir destek olmalı?
Daha çok şey yapması lazım. Yardım etmesi lazım esnafa. İmkan sağlaması şey yapması. Biraz iskelede. Tabii.
Tabii ki destek olması gerektiğini düşünüyoruz. Daha çok yabancı ve yerli turistlerin Armutlu'muza teşrif etmelerini sağlayacak projeler sağlarlarsa, güzel aktiviteler olsun, farklı projeler sunarlarsa Armutlu'muz için dış etkenler tarafından da Armutlu'ya bir talep oluşur. Bu da hem esnaflar açısından hem de diğer faaliyetler açısından güzel bir kalkınma olarak dönüş sağlar bize. Bu şekilde.
Ya tabii ki düşünüyorum yani iyi de olur. Kış sezonu yani burası çok kötü geçiyor. Yani ne bileyim esnafı hepsi kepenk kapatıyor. Yani daha farklı şeyler olabilir. Mesela esnafa destek çıkabilir. Yani buraya bir üniversite işte ne bileyim hani bir kaynaklar aktarabilirler yani. Öğrenci olarak yani destek çıkmaları lazım ki öğrenciler hani buraya bir üniversite falan açılsa daha farklı olur yani. Ama sıfır yani herhangi bir belediyenin bir desteği yok o şekilde. Kışın kepenk kapatıyor esnaf. Yani yazın birazcık daha aktifleştiği gibi yani kışın da destek olsa daha farklı olacak esnaf yani.
Düşünüyoruz tabii. Yapması lazım. Mesela bakın bu yolları daraltmışlar. Düzeltmesi lazım. Bir sürü araç buralara çarpıyor. Kaza oluyor burada. İnsanlar bisikletle geçerken aralarında çok bu sene mesela yazın kaza oldu burada. Yayalar yolun ortasından yürüyor yine de. Şeyden yürümüyor. Bir de yayayı bırak sen. O elektrikli bisikletler var ya onlarla bunlara çok çarpan oldu. Bayanlar kaç sefer düştü burada yani yapması lazım. Bunu yapmadı. O olur mesela buraya başka ne olabilir belediyeden? Otopark sorunu orası bak mesela şu caminin orası boş duruyor. Orayı otopark olarak açması lazım tamamen açmadı. Millet yine de gelip buralara park ediyordu aşağılara. Yer yok. Otopark sorunu Armutlu'da çok.
Bence önce bu kaldırımların bir dizayn edilmesi gerekiyor. İşte şekilde görüldüğü gibi bu sezon böyle boş geçti. Şu anda bayağı esnaf mağdur bir durumda. Daha iyi hizmetler yapılabilir mi? Yapılır. Buraya bir kaldırım yapabilir. İşte ne bileyim araç girişi tek şerit değil de çift şerit verebilir.
Biliyorum, buranın bir otopark sıkıntısı var. Zaten haliyle yapılan bu işler zaten otopark sıkıntısı ayrı bir boyut kazandı. Şu anda perişan bir haldeyiz yani.
Armutlu'nun kalbi burasıdır. Sorun otoparktır. Bu yüzden cami ve çevresini hiçbir şekilde kullandırmadan cami ve çevresini otoparka ayıracaklar. Dolayısıyla bu iskele esnafı ve gelen misafirlerimiz rahat edecek. Başka alternatif yok. Çünkü bütün maddiyat, bütün para bu iskeleden dönüyor. Gelen yazlıklı iskeleden Armutlu'yu görüyor. Şart bu otopark sorunu. Başka bir sorun yok. Ha, sahiller düzenlerler, onlar ayrı sorun zaten yapıyorlar. Ama yapılacak tek sorun iskeleye iyi bir otopark, otopark alanının genişletilmesi ve iskeleye giriş çıkışların sorunsuz hale getirilmesi, daimi zabıtanın bu iskele meydanında olması. Burası nasıl ülkeyi, demokrasi, insanların kendini yönetmesini diyorlarsa da burada maalesef zabıtasız veya polissiz de burası insanlar kendi kendini yönetiyor. Burada her iki birimde çok fazla yok değerli arkadaşlar.